Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Evet Levent kardeşim, Gürcistan'dayız. Anlat bakalım.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi geçen gün gece çıktık. Gece gezdirdik. Bir de dedik sabah gezelim. Gündüz gözle görelim bakın nasıl. Gürcistan gündüzleri nasıl oluyor. Merakımızdan çıktık bir arada. Acaba gündüzleri değişik bir şey göreceğiz mi diye. Hüseyin Çarkçıbaşım'la gezmeye başladık. Ama geceden biraz daha sakin gibi gözüküyor.
Çok sıcak yani, sıcakta düşmeyelim oradan.
Biraz hava sıcak. Normal. Evet yine.
Dublör kullanmadan geçiş yapıyoruz arkadaşlar.
Evet yine dublör kullanmıyoruz.
Gördüğünüz gibi.
Ama ben kaldığım bizim ülkeden bayağı yüksek.
Su kanalları da yapmışlar. Oldukça tehlikeli oluşuyor.
Şimdi tekrardan gezmeye başladık. Geziyoruz.
Şöyle bir etrafı göstereyim orada arkadaşlara. Gezdiğimiz yerleri siz de görün. Akşam oldukça kalabalıktı arkadaşlar ama gündüz sıcakta herhalde çıkamıyor insanlar. Evet, anlat bakalım.
Bak.
İlk seferinde Gürcistan, buradan sonra İspanya, Sevilla.
Evet. Sevilla, aynen İspanya.
Evet, Levent'le Sevilla'ya katılamayacağız gibi bir değişiklik olmazsa şirketin on iki bin tonluk gemisi var.
Yani
Orada ihtiyaç olmuş.
umarım olur da çarşı başında bir İspanya'da yaparız. Kendisi isterse tabii. Yani yani bir de İspanya
İnşallah bakalım, nasip. Şu an konuştuğumuz kadarıyla şirkette İstanbul'da inip bir haftaya yakın bir en fazla izin yapıp oradan neredeydi gemi? Venezuela'ydı. Venezuela'da gemiye katılma durumumuz var arkadaşlar. Ee, şöyle bir motor gördük. Motorları da seviyoruz.
motor bayağı bir güzel ama motor.
Güzel, resim gibi maşallah. Böyle gittiğimiz yerlerde şu motorun yanında bir görüntü alalım bakalım. Evet arkadaşlar, güzel bir motor. Çapır tarzı mı bu?
Evet.
Çapır tarzı gibi güzel, hoş bir motor. Temiz.
Bayağı bir temiz.
Şu hava filtresi bile süs gibi yapmışlar. Ne kadar güzel.
Yani ressam gibi duruyor.
Harley Davidson. Çok güzel arkadaşlar. Sahibini de rahatsız etmeyelim. Belki tedirgin olabilir. Dental klinik, diş problemi olanlar mutlaka kontrollerini yaptırsınlar.
Sahibi de tam geldi. Biz çıktık, sahibi geldi.
Evet. Motorun sesini de duyalım. Oo. Evet arkadaşlar, yayınımıza Gürcistan'dan devam ediyoruz. Aceleyle çıktık. Ses sistemini almayı unutmuşuz. Eğer sesimiz net gelmezse kusura bakmayın. Fakat gene de gündüz gözüyle şöyle etrafı size göstermek istedik.
Çarşı başım bir şey diyeceğim. Sizin geçen gün karanlık dediğiniz sokaklar galiba bunlar.
Evet, karanlık sokaklar.
Issız sokaklar. <laughs>
Aydınlatması yoktu. Evet arkadaşlar, akşam gece daha iyiydi değil mi? Işıklandırma, bu ağaçlarda çevredeki ışıklandırma biraz daha hava serindi, daha güzeldi.
Evet, gece biraz daha canlıydı sanki.
Gürcistan'dayız arkadaşlar. Poti'deyiz. Poti'de sizlerle beraber dünyayı da böyle gezeceğiz arkadaşlar. Kanalımızı mutlaka takip edin. Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı tüm sosyal medyada sizlerle beraber arkadaşlar. Hüseyin Türksönmez yazdığınız zaman her, her yerde karşınızdayız. Karşınızdayız derken hep yanınızdayız. Gemilerde iş stajı arayan arkadaşlarımıza yardımcı oluyoruz. WhatsApp ve Telegram'da iş gruplarımız var. Oraya abone olan arkadaşlar günlük çok sayıda iş ilanı orada paylaşılıyor. Evet, karşıda da bir market var, gösterelim arkadaşlara.
Evet, gündüz gözüyle etrafı geziyoruz. Kırmızı ışık.
Bir Türklük yapalım mı? Geçelim bence ya. Bir Türklük yapıp geçelim şuradan.
Geçmemek lazımdı. Levent'e uyduk.
<laughs>
Daha önce böyle, buraya geldiğimde sanki böyle bir ıssız yolları merak ettim. Çiftlik şey gibi. Böyle gittiğimi hatırlıyorum sanki, başka bir yerle karıştırmıyorsam. yirmi dört saat açık marketler var arkadaşlar burada. Burası da onlardan biriydi galiba.
Üstünde yazıyor yirmi dört saat diye.
yirmi dört saat açık. Sadece onlarda sebze görmedim. Sebze meyve görmedim. Onun haricinde oldukça çok şey var. Gürcistan'daki gezimiz Levent kardeşimizle beraber devam ediyor arkadaşlar.
Burası ufak bir pastane.
Evet, küçük bir kafeterya gibi, pastane gibi. Biraz gezdikten sonra sıcakta bir yerde otururuz. Ayrıca bir plaja bakarız ne taraftaydı. Vaktimiz olursa biraz birkaç saat yüzeriz. Denizciliğin böyle güzel yanları da var arkadaşlar. Gemideyiz. Bu yaz tatile gidemeyeceğiz gibi gözüküyor. En azından gittiğimiz yerlerde yüzme şansımız var. Türkiye'de olmayan bazı arabaları gösterelim size. Bilmiyorum, belki vardır, biz Türkiye'de çok gezmiyoruz ama yurt dışında Türkiye'ye girmeyen farklı modeller de var.
Böyle bir market var. A V M gibi.
yirmi dört saat açık orası. Evet arkadaşlar, mağaza var. Şöyle çiçeklere bakalım. Kokmuyor ama çok güzel. Şöyle yakından gösterelim arkadaşlara. Ne kadar şirin. Şunlara bak, güzelliğe bakın. Allah Teala ne güzel şeyler yaratmış.
Lale, lale gibi benzettim ben. Lale değil ama.
Harikalar.
Evet, yine bir çiçek.
Burası çiçek. Evet arkadaşlar, kırtasiye, oyun salonu. Burası nedir? Otel mi?
Kuaför, bayan kuaförü.
Hmm, bayan kuaför. Güzellik merkezi. Yazılar Türkçe değil, İngilizce değil, Gürcüce okuyamıyoruz. Çok güzel çiçekler koymuşlar. Öyle yapay da olsa onlar da hoş. Evet, ne güzel müstakil ev yapmışlar arkadaşlar. Kapısını da çok güzel süslemiş, çelenkini. Selam.
Salam. Hi. Salam abi.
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 Merhaba. <laughs>
Subscribe which channel? Channel.
My kanal Hüseyin Türksönmez.
Oh, salam.
You Skype, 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 uh, YouTube.
Skype. Oh yes. Subscribe uh, Abi channel.
Thank you very much.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Geçen gün böyle bir yer yoktu, kapalıdı. Yeni gördük.
Arkadaşlar cana yakın, sıcakkanlı selam verdiler, sohbet ettik. Evet, gördüğünüz gibi hiç dublör kullanmadan geçiş yapıyoruz yollarda. Bu da denizcilikle ilgili bir ajanta falan mıdır acaba? Evet, burada banka var. Burada döviz bozucu olabilirler ihtiyacın varsa.
Dövizle bir soralım.
Bir sor bakalım. Evet, şu anki döviz kurlarını da görelim arkadaşlar. Dolar iki altmış dokuz, Euro iki doksan üç. Bunlar tabii ki alışları. G B P üç nokta üç, ruble sıfır nokta sıfır iki. Ruble bayağı düşükmüş. Şöyle bir bakalım. Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı dünyanın her tarafında olduğu gibi arkadaşlar. Sizlerle beraber Gürcistan'da yayınımız devam ediyor. Birlikte geziyoruz. Her tarafı birlikte görüyoruz arkadaşlar.
Evet, farklı güzel yerleri beraber gezeceğiz, göreceğiz. Bizden ayrılmayın. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlar varsa hiç zaman kaybetmeden kanalımıza abone olabilirsiniz. Dünyanın her tarafında yayınlamış olduğumuz yayınları seyredebilirsiniz. Sizlerle beraberiz arkadaşlar. Yayınlarımız devam ediyor. Şu an Gürcistan'dayız. Evet, bir market. Dünyanın her tarafından yayınlarımız devam ediyor arkadaşlar. Levent kardeşimiz Change Office'e gitti. Dolar bozduracak. Buranın parasından alacak. Kartlarınız uluslararası dolaşıma açıksa arkadaşlar alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı dünyanın her tarafında olduğu gibi Gürcistan'dan devam ediyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.